Ah. Ah.
Mama.
Ay belim ağrıyor.
Oğlum dur be.
Kendim çektim de.
Nasıl kahve Hemen müşteri çabuk toplandı.
Bana da bana da.
Yaşar'ın orayı
Sen, sen dur diyor Alper hasta.
Aa şöyle yapıyor.
orada iki götürüyor.
Barlas.
Şey. Yaşar orada temiz mi?
Abisi varken. Barlas bana da versene anneciğim.
Temiz içeride biraz basık gibi ama çayı güzel onun.
Barlas.
Aşkım.
Bana da versene anneciğim mama. Bana da versene anne.
Sen de git.
Aferin oğlum annesine verecek tabii.
Aç.
Büyük annene de ver.
Al.
Bana? Teşekkür ederim aşkım.
Gene abisine şey yapıyor ha. Kayırmıyor.
Bir de bir
Akıllı, akıllı ne yapıyorsun?
Boğazına kadar sokuyor kaşığı çocuğun.
Aşkım. Aşkım.
Biliyorsun.
Helal annem helal.
Ya baba gitmiyor. Şimdi gitmiyor.
Kaşınıyor mu? Tamam.
Barlası sevmiyorum biliyor musun? Barlası da yapınca o da kızıyor.
Barlas, büyüyünce sana bu videoyu izleteceğim anneciğim. Görüşmek dileğiyle.
Ay. Aşkım böyle kötü kötü bakarken bana bakmazsan sevinirim ama.
O içine konsantre olduğu için.